Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten faydalanabilirsiniz. Aile destek Temmuz ödemeleri sistemlere düştü. Çoğumuz çektik paramızı. Arkadaşlar aile destek uzatıldı mı? Bir yıl uzatılması için güncelleme mi yapmak gerekiyor? Bununla ilgili sizlere bilgi aktaracağız. Öncelikle bakanlığın resmi sayfasına giriş yapalım beraber. Şunu ileteceğim. Biliyorsunuz aile destek e, bilgilerini sorguladığınızda sizin orada bir tarih görünüyordu. Bunu ilettik. İki gün önceki çektiğimiz videoda P T T üzerinde gördüğünüz e, tarihle ilgili de bilgi verdik sizlere. Onların hepsi arkadaşlar sizin son gün parayı çekeceğiniz tarih diye iletmiştik. Şimdi sosyal yardım sorgulama yaptığınızda, yani şurada hemen onu gösterelim. Sosyal yardım bilgileri sorgulama. Burada iptal olan, feshedilen, güncelleme diye bilgiler görebilirsiniz. Şimdi art niyetli insanlar türemiş. Biz aile destekte biliyorsunuz yıllardır anlatıyoruz ve uzatılmasını istiyoruz. Güncelleme için E-Devlet'ten şunu yapmanız gerekiyor ya da bize şu kadar ödeme yapmanız gerekiyor. Lütfen bunlara inanmayın. Herhangi bir güncelleme yok. Bakanlıktan resmi açıklama yapıldığında bulunduğunuz şehirlerdeki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları bu güncellemeleri yapacak. Çünkü iki kere uzatıldı biliyorsunuz. İkinci de güncellemelerin hepsini Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı yapmıştı bizler için. Yine bir güncelleme olursa sizlere biz duyuracağız. Bu arada duyuruları ilk öğrenmek istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki WhatsApp kanalını kesinlikle takip edin. Tamamen ücretsizdir. Arkadaşlar bir güncelleme yok. Fakat inşallah olumlu sonuçlar var. Çünkü sesimizi duyuruyoruz. Yeter ki hashtagleri kullanalım. Şu an bütün büyük sitelerde, haber sitelerinde, her yerde aile destekten bahsediliyor. Bazı vakıflarda çalışanlar evet uzatılacak diye bir bilgi veriyor ama biz bunu evet uzatıldı diye e, duyuramayız. Çünkü milyonlarca insan alıyor, umutları var. İnşallah beraber uzatacağız. Birlik olmamız kesinlikle şart. Yani yorumlarda görüyorum uzatılmayacak, boş verin, ne uğraşıyorsunuz? Sizin için uğraşmıyoruz biz. Gerçekten ihtiyaç sahibi olanlar için uğraşıyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir güncelleme yok. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.